Merhaba arkadaşlar, İLX Mühendisliği'nin hazırlamış olduğu görsel eğitim videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda FV20 serisi AC sürücülerde röle bağlantı şekillerini ve fonksiyon atamasını inceleyeceğiz. Sürücümüzde 2 adet röle bulunmaktadır. Bunlar R1 ve R2 rölesidir. R1A ortak ucumuzdur. Buraya istenirse artı 24 volt, istenirse 220 volt bağlanabilir. R1B normal kapalı ucumuz, R1C ise normal açık ucumuzdur. Mevcut sistemimizde İkaz lambamızın kırmızı ledi R1B'ye, yeşil ledi ise R1C'ye bağlıdır. Bağlantı şekillerinden sonra parametre atama bölümüne geçelim. Bunun için manuelde bulunan A6.14 parametresinin içerisinde toplamda 24 adet fonksiyon bulunmaktadır. Bu fonksiyonları ise A6.16 parametresinin içerisine yazacağız ve R1 rölemize çalışma fonksiyonunu atayacağız. A6.16 parametresinin içerisine 0 yaparak R1 rölemize run fonksiyonunu atayacağız. Yani sürücümüz run'a geçtiğinde yeşil ledimiz yanacak. Durduğunda ise kırmızı ledimiz tekrar yanacak. Şimdi test edelim. Run veriyorum. Yeşil ledim yandı. Stop komutuna geçtiğimde ise kırmızı ledim tekrar yanacak. R1 rölemize ait bir diğer parametre ise A6.18 parametresidir. A6.18 parametresinin içerisinden rölemize isterseniz gecikme verebilirsiniz. Ben burayı 5 saniye yapacağım. Yani sürücüm run'a geçtikten 5 saniye sonra yeşil ledim yanacak. Test edelim. Stop konumuna geçtikten 5 saniye sonra ise tekrar kırmızı ledim yanacak. A6.16 parametresinden R1 rölemize fonksiyon atıyoruz. A6.17 parametresinden ise R2 rölesine fonksiyon atayabiliriz. A6.18'den R1 rölesine gecikme veririz. A6.19'dan ise R2 rölesine gecikme verebilirsiniz. Şimdi çok sık kullanılan bir diğer fonksiyonu inceleyelim. Bunun için A6.16 parametresinin içerisine 6 yapacağım. 6 ise arıza sinyalidir. Yani sürücüm hataya geçtiğinde yeşil ledim yanacak. Bunun için sürücümü öncelikle terminal kontrol moduna almam gerekiyor. Bunun için de A0.04 parametresinin içerisine 1 yapıyorum. Daha sonra X1 terminalime A6.00'dan 7 yazarak harici hata sinyalini tanımlayacağım. Yani X1 ve COM'u kısa devre yaptığımda sürücüm hataya geçecek ve yeşil ledim yanacak. Şimdi test edelim. Sürücüm hataya geçti. Bir önceki denemede 5 saniye gecikme verdiğimiz için 5 saniye sonra yeşil ledim yandı. Hatadan kurtulduktan yine 5 saniye sonra tekrar kırmızı ledim yanacak. Test için şimdi A6.18 parametresinden tekrar süremizi 0.1 saniye yapalım. Ve tekrar hata bilgisini verelim. Bu sefer gördüğünüz gibi direkt yeşil ledim yandı. Hatadan kurtulduğunda ise tekrar kırmızı ledim yandı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim videolarında görüşmek dileğiyle.